El-emru bil maruf ve nehyü anil münker vazifesi kıyamete kadar erkek olsun, kadın olsun, zengin olsun, fakir olsun, yönetici olsun veya yönetilen olsun her Müslümanın üzerine vaciptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Men ra'a munkiran felyugayyiruhu biyedihi fe in lem yestati' fe bilisanihi fe in lem yestati' fe bikalbihi ve zâlike ad'aful iman. Ravahu Müslim. Sizden biriniz bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye güç yetiremezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye de güç yetiremezse kalbiyle değiştirsin. Ki bu imanın en zayıf derecesidir. Kardeşlerim, her Müslüman kapasitesi ve imkanı nispetinde bu önemli ve şerefli görevi yerine getirmelidir. Ben hoca değilim, hafız değilim, anlatamam, gücüm yetmez, kapasitem yok diyen kardeşlere de bununla ilgili bir örnek vereyim. Konuşamayan dilsiz bir hanımefendi bu şerefli görevi şu şekilde yerine getiriyor. Ayetleri kağıda yazıyor, pastasını böreğini yapıyor, komşularına gidiyor ve yazdığı ayetleri okumalarını istiyordu. Nebilerden miras kalan bu görevi konuşamayan bu hanımefendi imkanı ve gücü nispetinde yerine getiriyordu. Halbuki tebliğ dil ile yapılır. Dil ile konuşarak yapılır. Ama bu şerefli görevi yerine getirme arzusu dilsizlik engelini ortadan kaldırmış. Konuşamayan bu hanımı iyiliği emir, kötülükten nehi hususundaki gayretini örnek alalım ve bizler daha çok çalışalım, daha çok uyaralım inşallah. Elhamdülillah bizler konuşabiliyoruz, görebiliyoruz, yürüyebiliyoruz ve duyabiliyoruz. Öyleyse nebilerden ve rasullerden miras kalan bu vazifeyi yerine getirmek için mücadele edelim. Unutmayalım, dünya bir gemidir. Geminin bir alt katı bir de üst katı vardır. Alt kattakiler kıyamete kadar bulundukları yerde haramları yaygınlaştırarak, haramlar işleyerek, günahlara davet ederek gemide delik açmaya çalışacaklardır. Üst kattakiler ise üst kattakiler onlara engel olmaz, umursamaz. Biz ibadetimizi yapalım, namazımızı kılalım, etliye sütlüye karışmayalım, bana ne deyip kınayıcıların kınamasından korkarlarsa, geminin delinmesine göz yumarlarsa gemi batar, hep birlikte helak olurlar. Araf suresi 165. ayette zikredildiği gibi Allah korusun uyarmayıp sessiz kalanların durumuna düşerler. Fakat geminin delinmesine engel olurlarsa hem kendileri kurtulur hem de gemiyi delmeye çalışanlar kurtulur biiznillah.